Bu mezarda yatan Boran Albora değil. Benim kocam.
Ekranların sevilen reyting rekortmeni dizisi Uzak Şehir, ikinci sezonuyla ekranlara gelmeye hazırlanıyor. Başarılı dizinin ikinci sezon tanıtımı izleyiciyle buluştu. Ozan Akbaba, Sinem Ünsal, Gonca Cilasun, Alper Çankaya, Dilin Döğer ve Atakan Özkaya gibi isimlerin yer aldığı Uzak Şehir 15 Eylül Pazartesi akşamı yeni bölümüyle ekrana gelecektir. Boran yaşamıyor, öldü. Cihan ya da Alya kabus görüyor. Mine öldü diyenler var. Cihan ile Alya havaalanından konağa gelir. Mine Ecmel'e gitmekte tehditler etmeye devam eder. Zerrin'in bebeği Kaya'dan ve bunu ilk Nare öğrenecek. Kaya ile Zerrin'in aşkı yüzünden İpek ailesiyle birlikte Alaboralara düşman olacak. Hepsi tahmin bizden buraya kadar. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum.
Uzak Şehir yeni sezonuyla 15 Eylül Pazartesi akşamı Kanal D'de.